Adana'ya da bir iyi akşamlar dileyelim. Sayın Zeydan KARALAR.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhabalar.
İyi akşamlar hepinize Tunç Başkan.
Merhabalar başkanım.
Gelmedi mi ses?
Evet.
Sayın Başkan, siz evdeki televizyonun ya da neredeyse televizyon sesini kısar mısınız?
İyi akşamlar.
Bak. Heh, tamam.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar. Ee, şimdi önemli bir dayanışma e, bu akşam bizler için çok kıymetli. Bütün Türkiye'ye ulaşmaya çalıştık ve e, hedefe doğru da gidiyoruz.
İyi, ha, yok. İyi akşamlar.
Aşacağız da hedefi. Beni rahat duyabiliyorsunuz değil mi? Sizin de bu geceyle ilgili, bu dayanışma kampanyası ile ilgili duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Yok yok şey ses gitmiyor herhalde. İyi akşamlar.
Duyamıyor mu Zeydan Bey bizi?
İyi akşamlar başkanım, duyuyoruz seni.
Bizim sesimiz gitmiyor galiba.
Ha, iyi akşamlar.
Evet, galiba o ses duyamıyor. O ses duyamıyor.
İyi akşamlar diyorum. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun başkan, siz.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Sizi dinliyoruz.
Beni deprem gecesine götürdünüz.
Buyurun efendim.
sekiz dokuz yaşındaki sağ olsun. Evet. Deprem gecesine götürdünüz beni. dokuz yaşındaki bir kızın Zeydan amca benim babamı kurtar dediğini asla unutmayacağım. Bir hanımefendinin Zeydan abi çocuklarım içeride onu kurtar dediğini asla unutmayacağım. Biz millet olarak ne yazık ki önceden tedbir almak yerine afet olduktan sonra böyle kenetleniyoruz. Bu bizim milletimizin en iyi yönlerinden bir tanesi. Bu yardıma da vesile olduğu için teşvik etti, bizleri teşvik etti Tunç Başkan'a teşekkür ediyorum. Biz de yani bugüne kadar bağışlar yaptık ama bugün de katılmak istiyoruz. Adana'da kiralar o kadar pahalı değil. Adanalı kardeşlerim başta olmak üzere eğer onların talep olmazsa Hatay'dan, Maraş'tan ya da e, Adıyaman'dan gelen kardeşlerimize bizim yıllık kira burada altmış yetmiş bin civarında. Ben bir yıllık kirayı bağışlamak istiyorum. Ayrıca ayrıca eşim Cumhuriyet Öğretmeni Nuray Karalar da bir maaşını bağışlıyor. Tekrar hepinize en iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Şimdi Seda.
Bir